Hindistan cevizinin 3 tane bölüm gözü var. Önce bir gözünden suyunu akıtıyorsunuz delip. Sonra bu üçünün birleştiği yer var. Buraya sert biçimde vurunca bu üç parçaya ayrılır. İçindeki cevizini de ister yersiniz, ister kurutur, pastada kullanırsınız. Yani doğal olmuş oluyor.
Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, Dalaman pazarındayız her perşembe olduğu gibi. Bu hafta pazara kuzey tarafından giriyoruz. En çok insanın girdiği, en çok yoğunluğun olduğu kuzey tarafından giriyoruz. Dalaman pazar yeri girişi dediği zaman aklımıza gelen yerden giriyoruz. Burada trafik kalabalık görüyorsunuz. Buraya bir tane şerit konmuş. Bir demir perde konmuş. Araç girişini önlemek için.
Abi yangının malı. Anzer balı dedikleri bu.
Portakal mandalina.
Olmayın böyle bu. Bana bak size. Yangın malları bunlar. Kova bunlar.
Köyceğiz.
Köy, evet. Görüyorsunuz değil mi? Aynen bu.
Bu kırmızı mandalina.
Evet abicim, mandalinalarımız, portakallarımız, domateslerimiz.
Bunun tadı nasıl tadı?
Anzer balı abi, anzer balı. Köyceğiz yangına gel abi. Çayca pardon, çayca.
Evet. Portakal ve mandalinanın şu anda zirve yaptığı zamandayız. Bu bölgeden giriş yaptık.
Hiçbir şey olmaz.
Saat kaç? Saat 3.30 civarları. 4'e doğru yaklaşıyor. Yani nispeten sakin saatler. Saat 5.30 gibi falan böyle bir kalabalık olur. Özellikle memurların çıkış saatinde kalabalık olur. Gene bir balık tezgahları biraz kalabalık. Hamsi kaç lira?
80 lira.
Hamsi 80 lira. 80'e düşmüş. Geçen hafta 100'lerdeydi. Tabii temizlenmemiş hali 100 lira idi. Şimdi 80'e düşmüş. Evet. Pazar günü arabaşı var.
Evet. Pazar günü Yozgatlar Arabaşı şöleni var.
Burak Bey'le beraberiz. Arabaşı hep biz katılıyoruz zaten.
Ethem Bey'i bekliyorum Dalaman'ın basını olarak.
Tamam, geleceğiz inşallah.
Tamam.
Ben de Girmanalım değil mi? Sen Ekin'e Girmana'yı. Duydun mu hiç?
Evet, Dalaman'daki Yozgatlılar, Ortaca'daki Yozgatlılar her yıl geleneksel olarak arabaşı etkinliği düzenliyorlar. Kültür Merkezi'ndeymiş pazar günü. Ben bunu haberini almıştım. Burak Bey bu sefer resmi davette bulundu. Bir yıl Ortaca'da, bir yıl Dalaman'da yapılıyor bu etkinlik. Bu sene de pazar günü Kültür Merkezi'ndeymiş. Gideceğiz, katılacağız. Arabaşı özel bir etkinlik. Daha önce katılmıştım ben. Geçen hafta mantar almayı unutmuşum. Bu hafta listede mantar birinci sırada. Çilek de çıkmış.
Mantar 200 lira. Muz 60 lira. Muzda bir kıpırdama var. Bu aklıma gelir unutmazsam turp da alacağım. Geçen hafta ben turpu da unutmuşum. Bir fasulye yaptık. Turp eyvah dedim, turp yok. Muz 55 lira. Evet, muz 45'lerden böyle bir 55-60'a doğru bir kıpırdamış. Şu balıkları bir yakın çekim alalım.
Hanımefendi bakın. Gel çek.
Şu çilekleri çekmem lazım. Yerli muz 55. Muzda bir 10 liralık bir artış var. Mantar 130. Evet, gayet güzel. Nar artık yavaş yavaş azalıyor. Elma her zamanki gibi çok yaz kış elmayı rastlıyoruz. Bu hafta bu kabaktan da yaptık. Gayet güzel oldu. Kilogramı 30 lira. Vallahi hiçbir şey değil. Bunu yapıyorsun, haşlıyorsun. Ondan sonra üstüne bir tahin, pekmez ya da bal. Vallahi muhteşem bir şey oluyor. Biber 70 lira. Tatlı sivri biber 70 lira. Evet, alacağız. Tatlı sivri de bu kıl biber değil ama alacağız yani. O da var listede. Dolmalık biber 70 lira. Bunlar işte bazıları da diyor yani bunu mevsimde yemek lazım. Biraz mevsiminde daha lezzetli, daha doğal, daha güzel oluyor deniyor. Kimileri de bazen bundan uzak duruyor. Doğrudur. Sera üretimi. Tatlı yeşil 60 lira. Domates 30 lira.
Acil şifalar.
Lahanaya bakalım. Lahana tane 60, 70, 50. Pırasa 40, 30-40 arasında hiç değişmedi.
Burada tezgah açılmamış. Burada bir rahatlık var. Avokado 50 lira. Avokado 50 lira. Biraz büyük, iri.
Mango tane 60 lira.
Şunları bir bize anlatsana, bu nasıl yapılıyordu, nasıl yeniyor ya?
Hindistan cevizinin 3 tane bölüm gözü var. Önce bir gözünden suyunu akıtıyorsunuz delip. Sonra bu üçünün birleştiği yer var. Buraya sert biçimde vurunca bu üç parçaya ayrılır. İçindeki cevizini de ister yersiniz, ister kurutur, pastada kullanırsınız. Yani doğal olmuş oluyor. Katkı maddesiz.
Avokadoyu nasıl yapacağız?
Avokadoyu genelde muz, elma ile beraber yumuşar, çabuk yumuşar. Veya hafif çizerek çabuk yumuşar. Bunlar bu ayın avokadosu, bunlar geçen ayın avokadosu. Avokadolar ay ay sürekli olarak değişim olarak ağaçtan verir.
Bu çocuklar için çok iyi o zaman bu. Değil mi?
Çok faydalı.
Besin değeri yüksek.
Tatlı patates var.
Ha, onu bakalım bir de.
Tatlı patates çocuklar için birebir faydalıdır. Çünkü ilk ya yeni doğan, yani yeni doğduktan sonra 6 aydan sonra sütten kesilince ki bir ek gıda olarak kullanırlar.
Bunu Dalaman'da bizim Kırcagedere'de de ürettiler bir tesiste.
Evet, bu içi pembe olan, bir içi mor olan var. Mesela onu çoğu insan almak istemez çünkü yemekte veya püre yaptığında morumsu bir renk oluyor. O yüzden.
Bu ejder meyvesi.
Ejder meyvesi
Bunun mevsimi var mı ya? Yani her mevsim var mı?
tabii ki şu an mevsimi geçti. Ya artık her şeyi tarımsal olarak yaptıkları için yani büyük sayılarda yapıyorlar artık.
Evet.
İklimlendirme cihazlarıyla beraber.
Mantarda bu aralar böyle bir irilik görüyorum ben. Mantar, kültür mantarı biraz irileşti.
Mantar çünkü şu an, evet şu an zaman olduğu için.
Yağmurun etkisi mi acaba biraz?
Yağmur, nem hava çünkü biliyorsunuz mantar küf sevdiği için.
Nemli hava etkisi. Bu Rize yazmış. Rize'den mi geliyor bu?
Bu Rize kivisi. Bir İran kivisi vardı.
Rize kivisi.
İran kivisini sert yiyemezsiniz. Yumuşaması gerekir. Bu Rize kivisini sert de yiyebilirsiniz. Acı ekşi değildir.
Evet, evet. Bir de orada
Zencefil var.
evet zencefil.
Kış ayının vazgeçilmezi. Hastalıklara birebir deva. Ama bunu çoğu insan yanlış yapıyor. Bunu kaynamış suyun içine koyacaksınız. Altı kapatıp da. Suyla beraber kaynamayacak.
Bir yer elmasına da benziyor.
Yer elması tatlı olur. Bu acı olur.
Anladım, anladım.
Bunu zaten bütün yiyemezler.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hayırlı işler.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, değişik. Son yıllarda karşılaştığımız ürünlerle ilgili bizzat satıcısından bilgi aldık. Kabak kaç liraymış? Kabak 40 lira. Ispanak 50 lira.
Görüyorsunuz ışık nasıl çarpıyor. Bu saatlerde gelince bir de bugün hava güzel. Hakikaten güneş çok iyi. Böyle bir bahar havası var. Işık çarpıyor, ters oluyor biraz. Biraz filtre miltre koyup bu işi hallediyoruz. Domates çeri var. Bunun kırmızısından, küçüklerinden alacağız. Siparişler arasında o da var. Çıra, zeytinler 80 lira, gemlik 250 lira, sarımsak. Geçtiğimiz hafta biraz davet yorgunuyduk. Gazeteciler Günü kutlamaları, etkinlikleri, davetler, kahvaltılar, yemekler falan derken yoğunduk. Onun için bir gecikme oldu. Pazar günü yayınladığımız Dalaman Gündemi programı. Portakal 20 lira, köy portakalı. 20 lira iri. Bu sıkmalık değil de oturup televizyonda dizimizi izlerken yenecek bir portakal türü. Onu anlatıyordum. Davetler, mavetler biraz dediğim gibi gazeteciler biraz kıymete bindi bu aralar. Davetlerden dolayı, biraz yağmurdan dolayı bir de biraz bir rahatsızlandım böyle git gel işte Muğla'nın rakımı falan derken. Onun için 2 günde gecikmeli olsun yayınladım. Çünkü bu sefer iş bayatlayacak, elimizdeki malzemeler bayatlayacak, görüntüler ya da bilgiler, yorumlar bayatlayacak diye. Onun için onu çarşamba günü yayınladım. Salı akşamı çektim. Tabii çekim yaptığımız yerde biraz yağmurun da sesi etkili oluyor. Dedim ki o saatte inşallah yağmur yağmaz. 1-2 saat yağmur yağmadı. O arada çekimi hallettik. Çekim biraz uzun da sürdü. 30 dakikayı buldu. Normalde 15-20 dakika bandındaki yayınımız 30 dakikayı buldu. Ama çok izlendi. Ondan ben 2 tane de shorts çıkardım. 2 tane küçük shorts çıkardım. Özellikle Sayın Kaymakam alakalı olan shortsumuz, yani Dalaman'ın kaymakam açısından şansı, kendisinin hoşgörüsü öyle çıktı. O çok ilgi çekti. Soğan 25 lira. O çok izlendi. Bugün akşam gittiğimde belki bir iki daha shorts çıkarabilirim. Bugün Perşembe, yarın Cuma günü saat 2'de Göcek Tüneli 41 liradan 60 lira olmuş.
Bununla ilgili bir protesto var Cumhuriyet Halk Partisi tarafından. Saat 2'de o var. 4'te de Dalaman Belediyesi ile Muğla Arı Yetiştiricileri Birliği ne bir protokol imzalaması söz konusu. Yarın böyle iki program var. Yarın da biraz yoğunuz. Tabii Göcek Tüneli fiyat artışı protestosunu ayrıca yorumlayacağız pazar günü. Bunun dışında Muski'ye gelen su faturaları ile ilgili olarak hem Muski yetkililerinden hem de Dalaman Belediyesi Hesap İşleri Müdürlüğü'ndeki yetkililerden işleyiş ve faturadaki rakamların ne anlama geldiği anlamında biraz araştırma yaptım, inceleme yaptım, notlar aldım. Onu sizle paylaşacağım. Onu araştırdım. O konu tamam. Bunun dışında tabii şey de var. Patates 18 lira. Kızartmalık sarı 15 lira. Bunun dışında elektronik denetim sistemi ile ilgili Gazi Bulvarı'nda başlayan elektronik denetim sistemi ile ilgili araştırma sürüyor. Tarafından yapılan araştırma henüz emniyet mensuplarıyla, Trafik Şube Müdürlüğü ile bir görüşmem gerçekleştiremedik uzman kişilerle. Tabii Büyükşehir Belediyesi bunun şeyini yaptığı için Büyükşehir Belediyesi'nden de ben gerekli isimleri aldım. Onlarla da görüşme yapacağım. Kamuoyunu bilgilendireceğiz. Yani özellikle ölüm virajından Tigem önüne kadar 50, ondan sonrası 70 olarak bir uygulama yapılmış. Ama şimdi Gazi Bulvarı'nı 50 ile geçmek de nasıl bir mantık? Özellikle yaz aylarında artan transfer araçları trafiği dolayısıyla hani buraya girmeyen insanların Seyfettin İnce'yi ve belli caddeleri bu sefer trafik yoğunluğu yaratması, şehir içinde sıkıntı yaratması ihtimali de var. Bununla ilgili de bir araştırma yapacağız. Bu nedir, ne değildir, nerede başlar, nasıl olur? Bunu ben bir haber olarak, bir metin olarak, bir görsel olarak paylaşmayacağım. Gideceğim bizzat anlattıkları yerden çekeceğim. Aha diyeceğim, buradan bura, buradan bura yayınlayacağım. İzleyeceksiniz. Bizzat olay yerinden yani. Pazar günü de dediğim gibi arabaşı var. Yozgat'tan arabaşı var. Yani cuma ve pazarımız dolu. Pazar günü çekim de var biliyorsunuz. Haber bülteni var. İnşallah bu sefer aksatmayız. Ama bu böyle giderse özellikle pazar günü yoğunluğu artar da böyle mazeretler çoğalırsa Dalaman Haber Bülteni'nin gününü değiştirme, başka bir güne aktarma ihtimali de var. Bunu da söyleyeyim. Dalaman Haber Bülteni yoğundu. Birçok şeyi orada anlattım. Onun için burada anlatmak istemiyorum. Kızartmalık sarı 15 lira. Sarımsak 250 lira. Biraz pazara odaklanalım. 12,5 liraya da patates var. Görüyorsunuz. Pazara odaklanalım.
Soğan 20 lira. Kestane 200. Ayva 35 TL. Turp 30.
Bedava, bedava.
Geçen gün fasulye yaptık.
Evet abi.
Turp almamışım. Lan nasıl? Fasulye, kuru fasulye de bu yenmez mi?
Tabii.
Eyvah dedim, bugün birkaç tane de olsa alacağım yani. Fasulye onsuz gitmiyor ya.
İyi oldu mu ya?
İyi oldu, iyi oldu.
İyileştin mi?
Biraz iyiyim, iyiyim, iyiyim. Sağ olsunlar, görüyorsunuz izleyiciler, takipçiler, pazarcılar hastalığımızdan haberdar, rahatsızlığımızdan haberdar. Sağ olsunlar. Salata 60 lira. Brokoli 60 lira. Sarmalık 70 lira. Sarmalık dediği yani biraz daha ince. Daha taze. Çok ışık patlaması var. Bu arada patlıcan 60 lira. Sanırım aşağı yukarı bütün ürün fiyatlarını verdik. Limon kaç liraymış? Limon 20 liraymış. Şu şekilde resmi fiyat etiketlerinin bolca dağıtılması lazım. Ücretsiz kaplanmış olarak dağıtılması lazım fiyat etiketlerinin. Biraz tezgahın arkasına geçelim.
Aynı korkmayın abla. Ne alırsan 35. Ne alırsan 35 orada.
Armut 60. Ayva 50. YouTube'daki haber bülteninden sonra Gazeteciler Günü'nü kutlayan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. Haberdar olup da kutlayan arkadaşlara da teşekkür ediyorum. İzleyicilere, takipçilere. Abone sayımız son derece istikrarlı bir şekilde artıyor. Benim için tabii YouTube aboneliği, YouTube'daki like'lama, YouTube'daki beğeni, artı orada yapılan yorumlar çok önemli. O yorumlara da ben cevap vermeye çalışıyorum. Bunu zaten dikkatli takipçiler görüyordur. Yani orada bir yorum yaptığı zaman buna bir cevap verildiğini, bunun bir karşılığı olduğunu zaten görüyorlardır. Evet, hava çok güzel.
Bahar havası var. Ama tabii çekim için bu şey değil. Biraz ışık patlaması da oluyor. Birazdan alışveriş yapacağım. Gideyim şu bizim patates ya da çayımı içeyim. Çay içtikten sonra da alışverişimi yapayım. Çok fazla bir liste yok zaten. Alışverişimi yapayım. Cumartesi günü siz bunu izlersiniz. Siz artık bunu kahvaltıda mı izlersiniz, öğlen mi izlersiniz bilmiyorum. Önerilerinizi, tavsiyelerinizi, aklınızdan geçen şeyleri iletirseniz sevinirim. Dalaman pazarından, Dalaman sanki bir bahar havasındaki Dalaman'dan, sanki Nisan'ın 15'inde gelmişiz gibi bir ortamdan, Dalaman pazarından hepinize saygılar, sevgiler, hürmetler.